Fazla okuyamayacağım. Yani alt tab yaparsam bu şekilde anca böyle okuyabilirim. Onun dışında kendi ekranımı da göremiyorum. Nerede bunlar şimdi? Bunları bulalım ilk önce. Telefondan, e, telefonumun şarjı bitti ya. Telefondan, e, telefonumun şarjı anca böyle döndüğümde bakabiliyorum. Diğer ekranda yok yani, kusura bakmayın. Böyle idare edeceğiz. Sesleri kapattım. Ben genelde de zaten sesleri sevmiyorum. Ben genelde de böyle oynuyorum ya. Adamlar yakın diyor da ben böyle alıştım. yedi aydır oynadığım için. <laughs> Orada bakıyorum adam şöyle oynuyor. Bayağı uzaklaştırıyor yani bak. Şöyle mesela geliyor şunu şuraya, şuraya falan çekiyor böyle. Öyle hayatta oynayamam ben. İdeal bu. Ayarı da bozduk, kamera ayarını. Neyse. Salın da çıksın ya harbiden. Gel şu an saat kaç, çıkış saatlerine mi geldiler? Ee, üçüncü part mı gelecek acaba?
Bizim ana kanala çık.
Çıkışa mı aldınız arkadaşlar? Saat kaç bakayım? Ha, daha var gerçi. Nerede bu adamlar? Gidelim tamam tekrardan. Bunlar başka bir yerde savaşıyor büyük ihtimalle. Orada
Arkadaşlar etkinliğimizin bitmesine son on dakika.
ha, on dakika kalmış etkin bitmesine. Çünkü diğer part gelecek.
Arkadaşlar Uğur'un chatindeyim. Alayım. Benim <laughs> sesim Hasan, hoş geldin. Beyler neden indiremiyorsunuz diye sormuş.
Şu an kapalı abi yani.
Çokarus Bey.
Ön gösterim şu an. Herkes açık değil.
Şu an sadece bu kafeye gelenler oynayabiliyor.
Evet. Ha bir de elli tane bir K dağıtılacak.
Yayın bayağı akıcı. Okçuca bayağı canlıymış. Senin nette sorun var diyor. Ha, o arkadaşa söylüyorlar.
Bende mi? Kasıyor mu? Ne var?
Yo yo. Yo yo. Hani o izleyen arkadaşın internetinde millet yazmış.
Ha.
Aynen benim arkadaşlar. Ben de birazdan yayın açacağım da facecam'le bilgisayar kurmaya çalışıyorum.
Ya bir de herkes Death Valley'de değil abi. Sağda solda geziyorlar yani. Adamlar haritaya bakmak için.
Fatih abi geliyor mu?
Ee, Fatih abi işi çıktı herhalde ama belki gelir duruma göre, emin değilim.
F P S göstersene demişler ama.
Hemen gösterelim. Şu an yüz seksen yüz doksan alıyoruz.
Sağ tarafta haritanın altında.
Gayet akıcı.
Rise'da Draki var mı?
Hocam öyle bir şeyler yok burada. <laughs> Ama yani Unreal Engine oyun motoru yani e, önü çok açık yani. Her şeyi yapabilirsiniz. Yapacağınız böyle sınırı yok. Ucu bucağı yok yani. Her şeyi yaparsın.
Oyun akıcı ve eğlenceli yani.
Yani şöyle söyleyeyim. E,
Yayında nasıl gör bilmiyorum ama bayağı akıcı yani. Hani oynayan biri olarak söylüyorum. Uğur bana bayağı demişti yani hani.
yani yapılmayacak bir şey yok. Sadece zaman lazım. Bizim tek düşmanımız zaman. Ya zaman olduğu sürece oyun gelişmeye devam eder. Yani e, ş- günümüzde mesela bakıyorsun yeni bir oyun çıkıyor. Ya P U B G'den örnek vereyim. P U B G'nin ilk çıkmış haline bak, şu anki haline bak. Kaç yılda gelişti oyun.
Tabii ki canım.
Ama şimdi Rise Online'a bakıyorsun. Alfa süreci şu an çok çok iyi yani. Gerçekten zaten burada oynayan insanlar da bunu deneyimledi. Ee, yarın bir açıldığında onlar da deneyimleyecekler. Onlar da ben de aynı fikirde olacağını düşünüyorum. Ya ben oynarken keyif alıyorum. Şimdi buradaki adamlar nereye gitti? Başka haritalara falan gitti herhalde. Ben adam bulamıyorum şu an. Nerede bu ahali?
Bir de millet yavaştan kalkıyor da olabilir. Hani etkinlik süresi bitiyor ya.
Yani tabii tabii o da var. Yani adamlar...
Çünkü ben de baktım bayağı böyle çıkışta sıra var. Millet hediyelerini alıp çıkıyor.
Evet evet. O zaman onlar onlar çıkmış o zaman ya aynen. Lan geç açtık o zaman biz.
İtemleri gösterir misin diyorlar.
<laughs> Tabii tabii gösterelim. O G Imperial Helmet var. Set şöyle. En üst seviye şu an bunlar. Royal Ring'ler var. Earning of Sweetness'lar var. Immortal Necklace var. Jeremiah's Favor var. Burada da Viper var. Bir sürü item var. Yani e, hatta çıkalım doğru yöne geçelim.
Oyuna sanırım kritik şansı Dodge Parry gibi şeyler de eklenecek gibime geliyor.
Şimdi critical sistemi var. Onu da göstereceğim. Master skill'inde. Bir saniye. Burada Who is Next var mesela. Öldürdüğün zaman bir tane adamı üzerinde bir pasif beliriyor. Ha, şurada arenaya girelim bu arada. Belki adam arenadadır, arenadadır. Her öldürdüğümde burada bir şey geliyor böyle. Hani mesela skill bastım ya mesela örnek veriyorum. Şurada bir şey geliyor. beş saniye üzerinde duruyor. yüzde yirmi şansla adama kritik vurabiliyorsun. Çok güzel bir yenilik. İleride de yani
Arkadaşlar Nuri bir susun diyorsunuz da ben yani şu an chatten yazan insanların yazdıklarını yaz söylüyorum oğlum, kötü bir şey yapmıyorum.
adam adam mod arkadaşlar.
İnanılmaz abi. Ama ben ne ettim size ya?
Şunu bir yok edelim ya. Bu kim? İçeri girenler var. Hemen yok edelim.
Chat benim haterlarımla dolmuş.
<laughs>
Çok özür diliyorum arkadaşlar. Şu an beni boş verin yani. Şu an şöyle söyleyeyim.
Bak son vuruşu ben yapayım. Bak son vuruşu ben yapayım.
İkin, ikinci ekran olmadığı için e, ben chatte yazılanları okuyorum yani. Çok özür dilerim rahatsızlık verdiysem.
Bak şimdi Who is next gelecek. Bak Who is next gelecek şimdi. Gördün mü? Bak geldi. on saniye boyunca duruyor. Bak şimdi vurdum damage'lere bak. Bak dokuz yüz vurdum.
beş yüzden sekiz yüze çıktı. Şu an bitti galiba.
Aynen. on saniye sürüyor.
Rise Online şu anda açık mı?
Şu an ön gösterim var. Sadece buradakiler girebiliyor.
Okçu gene kanser diyen var. E, çok ice tutuyor. Biz Seyit'te denedik. Doğu P K attık, çok ice tutuyor.
Ama akışkanlık falan gayet güzel ya.
Biliyorum makro mu diyen var. Arkadaşlar canlı yayında yani şu an elle basıyorum.
Ya ben hayatımda kullanmadım ki.
Aga be.
<laughs> Okçu çok güzel ya, ben sevdim.
Arena sisteminde iki kişinin kapışacağı zaman herkes örnek iki M koyup kazanana üç nokta M sekiz M alacak bir sistem olacak mı? Yani şu an bilmiyorum.
Ama böyle kaçmayın kardeşim. Bu nedir ya?
Slide var mı slide?
Slide diye bir şey yok abi.
Yok, denedik.
Anlık olarak yansıyor her şey. Çok iyi bir şey zaten.
Üçlü beşli girsene adamlara diyorlar.
Pek iyi değildir üçte beşli kombom ama gireyim.
Arkadaşlar buradaki bankadan beş saatlik
Bu adam durmuyor ki. Boşu boşuna şey yapmaya gerek yok.
Bırak.
İstanbul kodlarınızı almayı unutmayın lütfen.
Sabit dursa.
Arkadaşlarımız İstanbul böyle bir güzellik kırıldı diyelim ayakları.
Hocam
Beyler hamcı gelmiş hamcı.
beş saatlik bedava
<laughs>
Size spoiler vereyim.
kullanım kodu verdiler. Kapıdan alabilirsiniz.
biz de kaçalım.
Kapıdan alabilirsiniz, kapıdan kullanabilirsiniz.
Mana çekme var mı diyorlar.
Öyle bir şey yok abi şu an.
Öyle bir şey yok.
Kör olmadı mı lan o? Öldüm.
O kör mü ediyordu?
Smoke bomb var. Belli bir alana kör ediyor. Böyle işte arkadaşlar.
Kanka klavye nedir? Arkadaşlar Razer.
Valla ilk kez oturuyorum buraya. Razer'ın seti var.
Razer.
<laughs> Mousepad'i var. Her şeysi var yani.
Gerçekten her şey değil.
<laughs> Her şeysi var yani.
Bin pound mı acaba?
Daha fazla da olabilir. <laughs> İtemleri gösterelim. Wolf diye bir şey yok. Bizde adrenalin var. Basıyorsun, uçuyorsun. Bak gördün mü? bin beş yüzden bin sekiz yüz oldu.
Seyit bana
Lütfen mouse'uma dokunmayınız. Teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Burada takılar var çeşit çeşit. Yani ben şimdi videolarda görüyorum. Adamlar diyor niye sürekli aynı silahlarla çekiyorsunuz? Çünkü o silahlar güzel ama dilerseniz burada on numara silahlar da var. Buradan gösterebilirim hepsini. Elime diyebilirim yani. Bakalım. Butcher's Cleaver var. Dagger of Balance var. Facelifter var. Craze var. Poetic Knife var. Böyle. Copper Knife var. Var da var yani. Golden Dagger var mesela bak burada. Sun's Heart var. Heart var.
Yine Warrior silahları var böyle birçok. Baya baya. İşte Warrior olmak için deneyemiyorum ama çok fazla var yani. Setlerde de aynı şekilde. Bir sürü item setleri var. Burada elitler var. Heavy plate'ler var. Skill'ler var. Letter'lar var. Düşüyor öyle yani. Şunu bir giyelim bakalım, gösterelim. Zaten ben bunu görmüştünüz herhalde. Assassin Gameplay'de göstermiştim bu seti ben. Bu set de gayet güzel yani. Ben genelde böyle oynuyorum ama bazıları da şöyle oynuyor oyunu. Bu çok aşırı değil mi ya? Bak adam adam şöyle oynuyor. <laughs> Ama görüşürüz mesela mage'ler için bu çok iyi bir şey aslında. Yanında yardımcı oluyor sağ olsun bana.
Hepinizin ayağınıza sağlık. Bu deneyimi hep beraber yaşadık. Pandemi sürecinden dolayı hızlı bir temizliğe girmemiz gerekecek.
Asas dene diyor herkes.
Dönelim.
Bir sonraki grup için. Herkese teşekkür ederiz.
Dalga dalga geldi.
Şunu takalım. <clears throat> Assassination'a verelim de.
Benimki sürekli bağlanıyor diyor. Buga girdi galiba sohbet.
Mesela şu skill çok güzel bir skill arkadaşlar. Bunu attığınızda e, karşı tarafın on saniye defansını kırıyorsunuz. Aynı zamanda şey de gidiyor yani aldığı buff'lar da gidiyor. Çok güzel bir skill. Skill'lerin bir dizeyim ben. Kendime az skill build'imle. Carnage nerede? Ha, teşekkür ederim, sağ olasın.
İstiyorsan alttan yapıp soru cevap da yapabilirsin.
Bakalım biz şu Asas'ı da göstereyim de.
Arkadaşlar kapıdan çıkarken bankadan İstanbul kodlarınızı almayı unutmayın. beş saatlik ücretsiz İstanbul kodları bankadan alabilirsiniz kapıda.
Başka ne skill koymadım ki ben buraya? Koymadım ne skill var? Bir şey koymadım ama ben Surken'i koyayım bari. Surken bu arada takip ediyor arkadaşlar bakın. Yani şu an yürüsün de yürürken atayım. Ha bak şu yürüyor mesela. Bak görüyor musun?
Oo, o güzel olmuş bu arada.
Çok güzel ya. Üst kata çıkalım. Ne varmış üst katta bakalım.
Ne bu? Burası neresi?
Burası dungeonların dungeonları.
Ha, Dungeons.
Nasıl? Akıcı değil mi Nuri?
Güzel güzel, gerçekten akıcı yani.
Yani şey alfa için
İzlerken nasıl bilmiyorum ama gerçekten oynaması yani bak Uğur bana demişti abi, ben çok merak ediyorum. Uğur'u sürekli darlıyordum arkadaşlar, hani kanka nasıl falan, hani sen o kadar çalışıyorsun. Ya kanka gelince görürsün dedi. Harbiden gördüm yani eski oynadığım M M O R P G'lere göre abi hani hiç böyle şey yapmıyor yani. Hani sırıtmıyor ve hani e, serverlar da çok iyi abi. Hani basıyorsun anında her şey işliyor yani. Hani o çok bu arada bence avantaj. Serverlar iyi galiba yani.
Chat'i oku istiyorsan biraz ya, dur.
Ya o şey okuyorsun ya zaten zaten şeyden ya.
Ya ben bıraktım telefonu da.
Söylüyorsun ya, o yüzden dedim. Hem insanlara skill'leri gösterelim. Farklı yerlere görsünler.
Chat bir şey söylerseniz okuyacağım. V S bet olacak mı diyor. on kere sordu bunu.
Ne?
V S'de bet. Yani diyor ki ben karşıyla V S atacağım. İkimizden de iki M para gitsin. Kazandı üç buçuk M'ye gitsin diyor.
Abi sana şöyle söyleyeyim. Yani zaten defalarca kez in- açacağım.
Kutuları aç diyorlar.
E, defalarca kez zaten Discord'dan insanlar, e, bizim orada öneri ve şikayet bölümümüz var. Biz her yorumu dikkat dikkate alıp okuyoruz ve bunları gerçekleştirmek için bir planlama yapıyoruz. Yani şu an e, işte ön gösterimden sonra zaten biraz daha hard çalışacağız. Daha iyi hale getirmek için, size daha iyi bir oyun deneyimi sunmak için daha güzel bir hale getireceğiz.
Yaratık kesmenin bir amacı var mı diyorlar.
Tabii ki de olacak yani. X P verecek, içerisinden itemler çıkacak, çeşitli unik itemler falan vesaire bir sürü şey olur yani. Yani yapacağımız şeyler sınır yok, öyle söyleyeyim yani.
Benim benim olsun.
Yani bu zaten şey, e, Unreal Engine'ın sana sunmuş olduğu bir şey. Ya sınır yok. Her şey yapabilirsin ya. Anladın mı? Yani çok güzel etkinlikler düzenlersin. Ya Death Valley'e ben mesela şey düşünüyorum. E, örnek veriyorum, orada geziyorsun, takılıyorsun.
Kamera lazım ama ya.
P K'nı M K'nı her şeyini atıyorsun orada mesela. Tamam mı? Adam geziyor orada, birden şey olacak mesela. Duello teklifi gelecek mesela. Özel ö- onun için net bir şey söyleyemem.
Tam sürümü oyunu ne zaman çıkacak diyorlar.
Ee, ya bakılır yani, çünkü yapılacak çok şey var. Planlamayı ona göre alınır, yapılır. Kesin bir şey söylemeyiz arkadaşlar.
Ya onlar dedim. Ya oğlum ben kamerasız açmam bu arada yani.
Yani kesin kesin bir tarih verdiğimizde zaten bir şeyler oluyor. Yani <laughs> ben video tarihini veriyorum.
Ben sorarım kamera ayarlasınlar.
Ben video tarihini veriyorum böyle. yirmi dakikada render'ını alıyorum falan filan. Bir yerde bozukluk çıkıyor. Tekrar render almaya kalkıyorum. O arada tabii yirmi dakika render alırken de diyorum arkadaşlar işte otuz dakikaya falan video gelecek diyorum. Abi bakıyorum sorun çıkıyor. Tekrar render alıyorum. Render süresi iki saat oluyor, üç saat oluyor. Ya diyorum abi bir de büyü mü yapıyor acaba falan hani. Yani zaten şöyle e, tüm P C'ler derken yani belli bir sınıf var illa ki. Hani gidip de bin iki bin lira bilgisayarla oynayamazsın zaten. Oynasan bile keyif alamazsın. Çünkü grafikleri kısacaksın. Yani şunları kıstığın zaman zaten kötü bir görüntü olur. Ama şöyle bir e, olay var. Resolution scale olayı keskinlik. Keskinlik olayı çok güzel. Bir şekilde keskinlik bozulmuyor. Bak mesela göstereyim. Şimdi bunu iki yüze çektim ben, tamam mı? Bak iki yüze çektim. Görüntü kalitesini görüyorsun. Bunu ben size videosunda da göstermiştim zaten. View distance'ı kapattım. Bunu kapatmana bile gerek yok aslında. Aç. Bunu kapat. Anti'yi kapat mesela. Bunu kapat. Shadow'u kapat. Texture quality'yi kapat. Aa, crash yedik.